Nurul İzah Namaz sekiz. Faslun fit teravihi hukmuha. Teravih, teravihin hükmü. Et-teravihu, teravi nedir? Sünnetün, sünnettir. Kim için? Lir ricali ve nisai, erkek ve kadınlar için. Ve salatuha, teravih kılmak ne olduğu halde bil cemaati, cemaatle nedir? Sünnetü kifayetin, sünneti kifayedir. Vaktuha, teravinin vakti nedir? Ba'de salatil işai, yatsı namazından sonradır. Ve yesihhu, sahihtir ne? Takdimul vitri, vitir namazını öne almak. Neyin önüne? Alet teravihi, teravih namazının önüne daha. Ve te'hiruhu, ertelemesi de caizdir. Nereye? Anha, teravih namazından sonraya. Ve yustahabbu, müstehaptır ne? Te'hiru teravihi, teravihi ertelemek ne zamana? İla thülüsül leyli, gecenin üçte birine daha, ev nısfihi veya yarısına. Ve la yukrahu, mekruh değildir ne? Te'hiruha, teravih ertelemek ne zamana? İla mah, öyle bir zamana ki ba'dehu, gecenin yarısından sonrası. Bu görüş neye göre? Ale sahihi, sahih olana göre. Adeduha ve edauha. Teravih namazının rekat sayısı ve edası. Vahiye, teravih nedir? İşrûne rak'aten. yirmi rekattır. Öyle yirmi rekat ki bi aşri teslimatin, on selam ile. Ve yustahabbu, müstahaptır ne? El culusu, oturmak ne zaman? Ba'de kulli erba'in, her dört rekattan sonra ne kadar oturmak? Bi kadriha, dört rekat kadar. Ve kaza, yine oturmak müstahaptır. Ne zaman? Beynet tervihatil hamiseti vel vitri. Beşinci dört rekatın bitimiyle vitir arasında. Ve sünne, sünnettir ne? Hatmul Kur'ani, Kur'an-ı Kerim hatmetmek nerede? Fiha, teravih namazında kaç kere? Merraten, bir kere. Ne zamanda? Fişşehri, bir ayda. Bu görüş neye göre? Ale sahihi, sahih olana göre. Ve in melle, şayet usanırsa ne sebebiyle? Bihi, hatim sebebiyle kim usanırsa el kavmu, cemaat, imam ne yapar? Kara okur. Ne kadar? Bir kadrima, öyle bir miktar ki la yüeddi, götürmüyor neye? İla tenfirihim, onların soğumalarına. Bu görüş neye göre? Fil muhtari, tercih edilene göre. Ve la yetruku, terk etmez neyi? Es-salate, salat getirmeyi kime? Alen nebi, Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem. Allah ona salat ve selam etsin. Nerede salat getirir? Fi kulli teşehhüdin, her bir teşehhütte, öyle teşehhüt, teşehhüd ki minha, teravih namazında ne olduğu halde velev melle, şayet usansa bile kim? El kavmu, cemaat. Bu görüş neye göre? Alel muhtari, tercih edilene göre. Ve la yetruku, terk etmez neyi? Es-senâe subhanekeyi daha Ve tesbihar ruku'i ve sucudi, ruku ve secde tesbihlerini daha ve la ye'ti yapmaz neyi? Bir duayı, duayı hangi şartla? İnmelle şayet usanırsa kim? El kavmu cemaat ve la tuqza kaza edilmez ne? Et teravihu teravih namazı ne sebebiyle? Bir fevatiha kaçırmakla ne olduğu halde. Ne olduğu halde kaza edilmez. Munferiden ve la bi cemaatin tek başına da cemaatle de.